Gelişmenin üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefonda görüştü. Görüşmede enerji, Türkiye-Rusya ilişkileri, tahıl koridoru ve olası sınır ötesi askeri harekat konuları ele alındı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya ile kurulan yakın ilişkiler konusunda tepki gösteren Avrupa Birliği'ne yanıt niteliğinde bir kararla Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Avrupa Birliği'nin uyarılarının aksine iki ülke arasındaki ilişkilerin gelişmesi için tahıl koridorundan TSK'nin olası sınır ötesi harekatlarına kadar bir dizi konu ele alındı. Görüşmenin ardından Cumhurbaşkanlığı'nın Twitter hesabından yapılan açıklamada şimdiye kadar tahıl koridorundan 13 milyon tonun üzerinde tahılın geçtiği, farklı gıda gruplarının da ihracına yönelik çalışmaların başladığı belirtildi. PKK ve YPG'ye yönelik olası sınır ötesi harekat planının da ele alındığının belirtildiği açıklamada Suriye'nin kuzeyine işaret edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk planda sınır boyunca en az 30 kilometre derinliğine yapılacak bir harekatın önem ve önceliğine dikkat çektiği ifade edildi.